Ziyasta'yı çek, Ziyasta'yı. Gel Ziyasta gel.
Bir usta gel bana içeri gir.
Tanıyor annemi?
Rambo bir rol yap çeksin.
Ne yapıyorlar öyle?
Bir hareket yap çeksin bana. Rol yap çeksin bana.
Rol mü?
Karamali arıyor sana.
Evet usta. İsminiz?
İsmimiz Mehmet.
Soyadın?
Evet, Ayran Çenemez.
Ha. Peki. Beş lira size lakabınızda kimler derler?
Ne dedi anlamıyorum ben.
Ya lakabın kimlerden duydun?
Sağımızda eller.
Abim Çilingir Hacı Ahmet derlerdi. Çilingir Hacı Ahmet.
Ha. Oğlum.
Kapıcı diyor.
Hacı Ahmet'in oğlu musunuz?
Evet.
Ha. Peki.
Sen kimsin sen?
Ben de Besniliyim.
Kim?
Şimdi <clears throat> bu mesleği kaç yıldır yapıyorsun?
Kaç yıldır
elli senedir yapıyor.
Ya şöyle böyle kırk, kırk yıllık yapıyor.
Peki.
Evet.
Şimdi eskiyle şimdinin arasında çeşit bakımından fark var mı? Mesela eskiden bir kalpaklı mıh yapardık.
Evet.
Dehre yapardık.
Evet.
Kazma, balta.
Şimdi gene aynı usulü yapıyorum ben, bu eski usul işte şimdi. Bu devre usulü eski usul.
Yok ya.
Ama başkaları değişmiş.
Öyle mi? Ha.
Ha, gel. Bu devre şimdi aynı eski vaziyet. İşte devre yapıyor.
Ha, bal devresi değil mi?
Gel. Evet. Aynı eski usul bu işte. kırk senelik usul bu.
Peki bu dükkan dar geliyorum ben.
Dar elimize bu geçti, o mu kaldı? Elimize hele bu gelsin hele bakalım.
Şimdi ben diyorum ki dinle bir dakika.
Evet.
Ha. Bütün besliler toplanalım. Besni esnafı. Ayından zeyine kadar. Bir banka kuralım. Banka gibi bir şey kuralım. Vakıf. Yani banka gibi. Parası olanlar buraya yatırsın. Sizin gibi esnafa hem geniş dükkan.
Evet.
Tamam mı?
Ha.
Hani cesareti olan çalışkan halka sermaye. Böyle bir şey siz de katkıda bulunur musun? Beş lira olarak.
Şimdi muhakkak bulunmamız lazım.
Evet. İkincisi de biliyorsun aşağı şehirde bayram kalanlar yedi bereler çalardı, oynardı.
Evet.
Şimdi o, o şeyi bu az kazanıyorduk ama mutluyduk.
Evet.
Şimdi o mutluluğu bulabiliyor musun? Soruyorum sana.
İmkan, imkan yok.
Bir dakika durun yani. Neden bulamadık acaba? Neden? Şimdi çok kazanıyoruz ama o günkü gibi eğlenemiyoruz.
Ondan değil, onu bulamazdık.
Neden ya?
Sebebi ise ki her şey değişti.
Ha.
Değişmesi hep hani, hani ben o sade yağı bulamıyorum, ilaçlar değiştirdi. Hani o ekmeği bulamıyorum, ilaçlar değişildi.
Evet.
Bir ekmek yaptığın zaman kokusu te yüz metre yere giderdi.
Evet. Evet.
Neden gelmiyor?
Evet.
Hiçbiri gelmiyor.
Şimdi tava pişiriyorlar, ne kokuyor ne bir şey.
Evet. Yo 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 öyle şeyler yok.
Demek ki namuslu insanlar bugün yanlış iş yapıyor.
Evet. Evet.
Ha yani as aslına uygun yapmıyorlar.
Yapmıyor.
Dalavereciler töredi.
Yapmıyorlar.
Ha?
Doğrusun. Ha.
Ha. Ne yapmamız lazım?
Yapmıyor.
Bunu biz de bunu araştırıyoruz.
Tabii tabii.
Besni halkı neden bizim halkımız kaybolmasın? Kökenimiz kaybolmasın.
Evet.
Kimin oğlu, kimin fesili böyle canlı. Şimdi sen bir tarih oluyorsun.
Nesil, nesil aramamız lazım. Nesil.
Ha.
Ha, nesil kalmamış.
Şimdi de ha şimdi sen ne, ne dersin şimdiki gençlere mes olsunlar.
Paraya dönmüş. Nesil kalmamış. Tabii.
Gel bir dakika.
Ben bunu al.
Ha.